Merhaba arkadaşlar. Güneşlenmek dost mu düşman mı hiç merak ettiniz mi? Hadi gelin bunu bilimsel olarak inceleyelim. Güneşlenmek iki ucu keskin bir bıçak gibi. Bir yandan güneş ışığı vücudumuzun kemik sağlığı için çok önemli olan D vitamini üretmesine yardımcı oluyor. Ayrıca modumuzu yükseltebilir ve uyku kalitemizi artırabilir. Ama işin bir de diğer tarafı var. Çok fazla güneşe maruz kalmak, cilt kanseri riskini artırabilir ve cildimizin daha hızlı yaşlanmasına neden olabilir. Peki, ne kadar güneşlenmek çok fazla? Uzmanlar haftada birkaç kez yaklaşık on beş dakika güneş koruyucu sürmeden güneşlenmenin faydalı olduğunu söylüyor. Bunun dışında güneş kremi sürmeyi, koruyucu kıyafetler giymeyi ve gölgede kalmayı unutmayın. Risklerden kaçınarak faydalarından yararlanmanın anahtarı denge. Kendinize iyi bakın, güneşten korunun. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı ve paylaşmayı unutmayın.